Merhabalar, Tasarımcı Kadın YouTube sayfasına ve Motif Tuhafiye Hobi Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle küçük bazı detaylardan aktaracağım ki çanta yapımında bir takım şeyler hayat kurtarıyor olabilsin veya nasıl yapılacak, şu nasıl sonuçlanıyor dediğimiz bir takım şeyleri size ara ara burada tiyolar veriyor olacağım. Çünkü bir sürü kurs malzemeleri, bir sürü kurs bölümleri ve hepsinden gelen sonuçları elbette ki gün içerisinde birçok çeşitle karşılaşıyoruz. Veya YouTube'da diğer YouTuber arkadaşların sayfalarında paylaştıkları şeyleri sonuç olarak burada görüyoruz ve hangi ipe ne gittiğini çok iyi analiz edebiliyoruz. O yüzden size de ara ara bu tiyolardan veriyor olacağım. Şimdi ben iki haftadır kanvasla çalışıyorum şu an. 3 boy kanvasımız var. Küçük, orta ve büyük olmak üzere. Kanvas'ta eğer tedirginseniz bu tarz şeylerde hemen size çok güzel bir model göstereceğim. Çok da uygun fiyatta yapabileceğiniz en güzel çantalardan bir tanesi diyorum. Bu küçük kanvasa 50 gramlık bir nubuk ip kullandım. Küçük kanvas kullanırsanız 2 tane çanta çıkartabilirsiniz. En uygun çanta ücretiyle de çanta elde etmiş olursunuz. Küçük boyda ne çıkıyor? Ortaya böyle bir şey çıkıyor. Yapmak isterseniz. Bunu bir arkadaşımız yaptı. İsterseniz sapsız da kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. <laughs> Çift mıknatıslı. Ve yine aynı küçük boya şunu çalışıyorum. Hiçbir metal takmayacağım. Hiçbir aparat eklemeyeceğim. Ön kısmına böyle bir deri bölüm yaptım. Tamamen böyle elinizde kullanabileceğiniz bir çanta. İçine telefonunuz, cüzdanınız sığabilir. Bu şekilde yine nubuk olduğu için yumuşak bir kadife kumaş kullandım ve bir çanta elde ettim. Bunu çocuklarınız da yapabilir. Yapmanız gereken tek şey ortadan başlıyoruz. Şuradan buraya kadar karedeki sayıları sayıp ortadan bir kare oluşturuyorum. Kesme şeker modeli dediğimiz 4 tane böyle, 4 tane diğer çubukları yaptığınız zaman tüm etrafını doldurduktan sonra çantamız zaten bitiyor. Bunu hemen bir orta boyda göstereyim. Şu an bunu çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Yine artı ve eksi dörtlü. Bu beşli kareden yapıldı. Bu da sayıya göre dörtlü yaptım. Astar kısmını da kanvası koyuyorum bu şekilde. Çizimimi yapıyorum. Çizimden böyle bir tık yukarıya hemen astarımı kesiyorum. Buradan da dikmeye başlıyorum. En son astarı diktikten sonra bunu kapatıp kenarlarını dikme işlemine geçeceğiz. Böyle bir çanta olacak. Buna da hiçbir şey uygulamayacağım. Videoda çok renkli çıkıyor.
Aslında birazcık daha hardal sarısı diyebilirim. Böyle bir çanta olacak yine. Diğer bir tiyo. Hemen aktarıyorum. Kumaşınıza göre çanta dikiş ipi almayın. Çünkü kumaşa göre dikiş ipi aldığınız zaman dış kısım farklı bir renkse bütün dikiş ipiniz burada ön plana çıkacaktır. O yüzden dış kısma göre dikiş ipi alıyorum. Astarım ne renk olursa olsun iç kısımda böyle bir dikiş elde ediyorum. Hemen şöyle göstereyim. O yüzden dış kısımdaki orijinalliği de bozulmamış oluyor ve çok da güzel oluyor. Şimdi bitirdikten sonra bunu paylaşacağım. Yine bir ip daha var ki iki tane modeli geldi. Bir ay kullanılmamış ve şu an resmen çanta kendisini imha ediyor. Yani bir ay sonra çöpe dönüyor ve hiç kullanamıyorsunuz. İpin markası yok. Zaten markasız bir ip ama yapısını tarif edebilirim. Bayramdan sonra böyle küçük küçük tiyolarla hangi ipler hangi çantaya güzel gider, hangi modellerde hangi ipler daha güzel gözükür ya da ipe göre model seçmek ya da modele göre ip tasarlamak. Yani aslında her videodaki çanta görünürde aynı olmayabiliyor. O yüzden şimdi size küçücük de olsa böyle bir tiyo vermek istedim. Şu kısmı da böyle nasıl bir algoritma yaparsanız tamamen sizin özgün çalışmanıza bağlı. Yaz günlerinde bir tane böyle küçük bir kanvas, küçük bir ip ve plastik bir iğne ile genç kızlarımız, çocuklarımız çok güzel çantalar yapabilir. Yine aynı şekilde kanvastan bir tane daha örnek göstereyim size. Diğerlerini bayramdan sonra aktarmak dileğiyle diyorum. Küçük tiyolarda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bayramınız güzel geçsin. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.